Niyet ettim koçu kestirmeye deyip de koçu kestireyim mi? Bilmiyorum. He? Bilmiyorum. Anneannesi mi annesi mi? Bilmiyorum.
Peki sen şeytanın yolunda sabit misin?
Bir
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli kardeşlerim, bu videoda, yayınladığımız bu videoda eşcinsellik, transseksüellik, geylik, daha doğrusu cinsel kimlik sapmasının nedenleri ve şeytanın insan bedenine girerek insanların cinsel kimliklerini nasıl saptırdığını, nasıl ele geçirdiğini, Ademoğlunun nasıl lanetlenmesine sebep olduğunu ve insanların hangi hatalardan kaynaklı kendi çocuklarının cinsel kimliklerinin sapmasına veya kendilerindeki cinsel kimlik sapmalarına, sapıklığa, sapkınlığa hangi hata ve günahların neden olduğunu açıklayacak bir video yapmaya çalıştım. Bu videoda birazdan canlı bir seans izleyeceksiniz. Tabii bu cinsel kimlik sapmasının yüzlerce nedeni var. Daha doğrusu şeytanın insana tasallut olup bedeni ele geçirip bir takım günahları işletmesinde ruhsat almasının nedenleri var. Burada izleyeceğiniz videoda yıllar önce köylerinde bir eşcinseli kınayıp, küçümseyip hor gören, sürekli onun hakkında kötü sözler sarf eden, Allah onun belasını versin diyen, Allah ona hidayet etsin diyemeyen bir insanın yaptığı kınama nedeniyle 18 yaşında bir çocuğunun erkekliğini değiştirerek kadın olma sürecinde neler yaşadığından kısa bir kesit göreceksiniz. Ve seansta enerji Allah'ım babamın filan kişiye yaptığı kınamadan gelen şeytandan sana sığınıyorum dediğinde bedende bütün çıplaklığıyla bir şeytanın açığa çıktığını göreceksiniz.
Tabii bu alanda ilk seansımız değil. Birçok kişiye bu konuda yardımcı olmaya çalıştık ancak herkes görüntülerin yayınlanmasına izin vermediğinden herkesi yayınlayamıyoruz. Kısaca şunları özetlemek istiyorum. Bir kişide cinsel kimlik sapması varsa ya ana babanın güçlü bir bedduasından, ya bir yetimin ahından, ya haksız bir mirastan, ya yerine getirilmeyen bir adaktan veya anne babasının evlatlarına okuduğu belalardan, lanetlerden veya insanların başkalarını kınayarak küçümseyip hor ve hakir görmelerinden, yani kısacası bizim kendi işlediğimiz günahlar ve hatalarımızdan kaynaklıdır. Kendimizi sorgulayacağız arkadaşlar. Bizler başımıza gelen her bela ve musibette mutlaka kendi hatalarımızın bulunduğunu ve bu hatalardan kaynaklı başımıza belaların ve musibetlerin geldiğini, şeytanın bize kendi hata ve günahlarımızdan dolayı musallat olduğunu asla unutmamamız gerekiyor. Ben sözü çok uzatmak istemiyorum. Çok da rahatsız eden bir konu. Allah ümmeti Muhammed'e soyundan, sopundan, kendi lisanından gelecek bütün belalara karşı ve şeytanın bütün tuzaklarına karşı sığınmayı öğretsin. Allah'ım sen bizleri şeytanın bütün hile ve tuzaklarına karşı tuzaklarınla cevap vererek bizleri koru. Amin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Önce bir dua yap. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım,
Allah'ım,
babamın yaptığı kınamadan gelen şeytandan sana sığınırım.
babamın kınadığı şeytandan sana sığınırım. Gelen şeytandan sana sığınırım.
Allah'ım, babamın yaptığı kınamadan gelen şeytandan sana sığınırım.
Allah'ım, babamın yaptığı kınamadan gelen şeytandan sana sığınırım.
Devam et duaya.
Allah'ım, babamın kınamadan yaptığı şeytandan sana sığınırım.
Evet, kınamadan bir şeytan yaptı.
Allah'ım, Allah'ım kınamadan bir şeytan yaptı.
Allah'ım, babamın yaptığı kınamadan gelen şeytandan sana sığınırım.
Allah'ım, babamın kınamadan yaptığı şeytandan sana sığınırım.
Devam et.
Allah'ım, babamın yaptığı kınamadan gelen şeytandan sana sığınırım.
Devam et.
Allah'ım, babamın yaptığı kınamadan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım, babamın yaptığı kınamadan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım, babamın yaptığı kınamadan gelen şeytandan sana sığınırım.
Devam et.
Allah'ım, babamın yaptığı kınamadan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım, babamın yaptığı kınamadan gelen şeytandan sana sığınırım.
Vücudunda ne hissediyorsun?
Bir Korku,
Ürperme, bir çığlık atma hissi geliyor mu içinden?
ürperme. Hayır, çığlık yok.
Devam et. Allah'ım babamın yaptığı, peki bir duyum aldın sadece babanın
Duyum aldım, evet. Ama ne doğru olduğuna emin miyim değil miyim emin değilim yani.
sizin köyünüzde, babanın sizin köyünüzde bir eşcinselin kınadığını dair veya onunla birlikte olduğuna dair bir duyum aldın.
Evet. Evet. Aldım.
Küçük yaştan beri
Hep böyleyim.
erkeklere karşı bir meyil sende başladı ve bunun önüne geçemedin. Ve doktorlar sendeki bu meyile karşılık ne yaptılar?
Hormonlarımı ölçtüler.
Hormonlarını ölçtüler.
Ve bu kişinin kadın olması gerekiyor diye bir rapor verdi.
Yani hormonal dengenin kadınlığa daha ağır bastığına dair bir rapor verdiler.
Evet, daha yatkın oldu. Evet ve o raporla cinsiyetimi değiştirip tamamen kadın oldum.
Ve cinsiyetini değiştirip kadın oldu. Bunu kendine sorguladığında babanın bu hatasını olabileceğini hiç düşündün mü?
Bunu düşündüm.
Düşündün.
Ama bunun ne kadar doğru
Kınamadan nasıl gelebileceğini bilmiyorsun ama gerçekten gelir mi diye bilmiyorsun.
bir şeyi kınadığın zaman başına geldiğini biliyorum.
Onu yaşamadan ölmediğini biliyorsun.
Evet, onu biliyorum. O yüzden hiç kimseyi kınamıyorum. Hiç kimsenin kusurlarını kınamıyorum.
Kınamıyorsun.
Hiç kimsenin kusurlarını yüzüne vurmuyorum.
Ama bunu şu an dua ederken de babanın yaptığı büyük bir hatanın cezasını çektiğini de biraz fark ettin değil mi?
O olan biliyorum. Evet. %20, %30 fark ettim.
Biraz daha duaya devam edelim bakalım Irmak. De ki Allah'ım
Allah'ım,
babamın yaptığı kınamadan dolayı ben babamın adına sana tövbe ediyorum de.
Allah'ım babamın yaptığı kınamadan dolayı ben babamın adına sana tövbe ediyorum.
Estağfurullah ya Gaffar.
Estağfirullah ya Gaffar.
Bir daha söyle bu duayı.
Estağfirullah Allah'ım.
Allah'ım
Babamın yaptığı kınamadan dolayı babamın adına sana tövbe ediyorum. Estağfirullah ya Gaffar.
Estağfurullah ya Gaffar. Bir kere daha söyle.
Estağfirullah ya Gaffar. Allah'ım babamın yaptığı kınamadan dolayı babamın adına sana tövbe ediyorum. Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar.
Devam et.
Allah'ım babamın yaptığı kınamadan dolayı babamın adına sana tövbe ediyorum. Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar.
Vücudunda bir sallantı oluyor. Hafif.
Bu sefer hafif ama ilk çok böyle ürperdim. Dengem kaydı.
Bir daha yap duayı.
Dengem kaydı.
Allah'ım babamın köyümüzdeki eşcinseli kınamasından gelen şeytandan sana sığınıyorum.
Allah'ım, Allah'ım babamın köyümüzdeki kınadığı eşcinselden Sana sığınıyorum.
Babamın, Allah'ım babamın köyümüzdeki eşcinseli kınamasından gelen şeytandan sana sığınıyorum.
Allah'ım babamızın köyümüzdeki kınadığı eşcinselden kınamasından gelen şeytandan sana sığınıyorum.
Eşcinseli kınamasından gelen. Bir daha söyle.
Allah'ım babamın köyümüzdeki eşcinselden kınadığı şeytandan sana sığınıyorum.
Eşcinseli kınamasından gelen şeytandan beni arındır de.
Eşcinselden kınamasından gelen şeytandan beni arındır.
Allah'ım babamın kınamasından gelen şeytandan beni arındır.
Allah'ım babamın kınamasından gelen şeytandan beni arındır.
Duaya devam et, ısrarla inanarak.
Allah'ım babamın kınadığı eşcinselden gelen şeytandan beni arındır. Allah'ım babamın kınamasından gelen şeytandan eşcinselden gelen şeytandan beni arındır.
Devam et.
Allah'ım babamın kınamasından gelen eşcinselden gelen şeytandan beni arındır. Allah'ım babamın kınamasından eşcinselden gelen şeytandan beni arındır. Allah'ım babamın kınamasından gelen eşcinselden gelen şeytandan beni arındır. Allah'ım babamın kınamasından eşcinselden gelen şeytandan beni arındır. Allah'ım babamın kınamasından eşcinselden gelen şeytandan beni arındır.
Devam et.
Allah'ım babamın kınamasından eşcinselden gelen şeytandan beni arındır. Allah'ım babamın kınamasından gelen eşcinselden gelen şeytandan beni arındır.
Allah'ım cinsiyet değiştirmekten gelen lanetten sana sığınıyorum.
Allah'ım cinsiyet değiştirmekten gelen lanetten sana sığınıyorum.
Devam et.
Allah'ım cinsiyet değiştirmekten gelen lanetten sana sığınıyorum.
Devam et.
Allah'ım cinsiyet değiştirmekten gelen lanetten sana sığınıyorum. Allah'ım cinsiyet değiştirmekten gelen lanetten sana sığınıyorum.
Devam et.
Allah'ım cinsiyet değiştirmekten gelen lanetten sana sığınıyorum.
Daha içten inanarak.
Allah'ım cinsiyet değiştirmemden gelen lanetten sana sığınıyorum. Allah'ım cinsiyet değiştirmemden gelen lanetten sana sığınıyorum. Allah'ım cinsiyet değiştirmemden gelen lanetten sana sığınıyorum. Allah'ım cinsiyet değiştirmemden gelen lanetten sana sığınıyorum.
Bu seni daha mı çok kasıyor?
Biraz daha kasıyor. Evet.
Allah'ım cinsiyet değiştirmekle işlediğim günahımdan tövbe ediyorum de.
Allah'ım cinsiyet değiştirmekle işlediğim günahtan tövbe ediyorum.
Estağfirullah ya Gaffar.
Estağfirullah ya Gaffar.
Bir daha söyle.
Estağfirullah ya Gaffar. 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 Estağfirullah ya Gaffar.
Devam et.
Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar.
Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar.
Dümen yapma bak, bir tane koyarsam kendine gelirsin bak ha.
Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah.
Devam et.
Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar.
Devam et.
Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar.
Devam et.
Estağfirullah ya Gaffar.
Devam et istiğfara.
Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar.
Rahatlayıncaya kadar.
Estağfirullah ya Gaffar.
Rahatlayıncaya kadar devam et.
Estağfirullah ya Allah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar.
Devam et.
Estağfirullah ya Gaffar. Halsiz kaldım.
Devam et. Tövbe.
Estağfirullah ya Gaffar.
Tövbe et.
Estağfirullah ya Gaffar.
Tövbe.
Estağfirullah ya Gaffar.
Tövbe et.
Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar.
Estağfirullah ya Gaffar.
Estağfirullah ya Gaffar.
Allah'ım. Devam et.
Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar.
Organın kilitli bak, ben sana söylüyorum.
Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım, babamın kınamasından, işlediğim zinalardan ve cinsiyet değiştirmekten işlemiş olduğum günahlarımızdan
Allah'ım, babamın namazında işlediğim günahlardan ve cinsiyet değiştirmekten, işlemiş olduğum günahlardan, işlemiş olduğum günahlarımızdan sana tövbe ediyorum.
sana tövbe ediyorum. Allah'ım, sen affedicisin, affetmeyi seversin.
Allah'ım, sen affedicisin, affetmeyi seversin.
Peygamber Efendimiz hürmetine
Peygamber Efendimiz Hürmetine Beni affet.
Beni affet. Babamı affet.
Babamı affet.
Ve babamın kınadığı kimseyi de affet.
Babamın kınadığı kimseyi de affet.
Ben onların ve benim adıma sana tövbe ediyorum.
Ben onların ve benim Tövbe ediyorum.
Bütün travestiler adına da sana tövbe ediyorum.
Travestiler adına sana tövbe ediyorum.
Bütün cinsiyet değiştirenler adına da sana tövbe ediyorum.
Sana tövbe ediyorum.
Estağfirullah ya Gaffar.
Gaffar.
Estağfirullah ya Gaffar. Devam et abisi.
Estağfirullah ya Gaffar. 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 Estağfirullah.
İnanarak kalben yap.
Estağfirullah ya Gaffar. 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 Estağfirullah ya Gaffar.
Estağfirullah ya Gaffar.
Estağfirullah ya Gaffar.
Ya Settar. Günahlarımızı ört. Ya Settar. Ya Settar. Bir rahmetike. Ya Erhamer Rahimi. Estağfirullah. Tövbe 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 estağfirullah. Estağfirullah ya Gaffar. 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 Devam et estağfirullah. Estağfirullah ya Gaffar. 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 Devam et abi. Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar.
Estağfirullah ya Gaffar. Kendine misin Irmak? Bir kalk bakayım abisi. Bismillah. Bir kalk bakalım. Estağfirullah ya Gaffar. Bir kalk. Kalkamıyor musun? Otur bakalım bir. Bir daha de estağfirullah ya Gaffar, devam et.
Estağfurullah ya Gaffar.
İnanarak kalbine.
Estağfurullah ya Gaffar.
Allah'ım sen affedicisin. Affetmeyi seversin. Babamın yaptığı kınamadan dolayı işlediği günahından sana tövbe ediyorum. Allah'ım sen babamın hatasının bedelini bana ödetme.
Allah'ım sen babamın hatasının bedelini bana ödetme.
Ben babamın hatasından dolayı
Ben babamın hatasından dolayı
sana tövbe ediyorum. Kendi hatalarımdan dolayı sana tövbe ediyorum. İşlediğim lanetten ve zinadan sana tövbe ediyorum. Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar. Devam et tövbe.
Estağfirullah ya Gaffar. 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 Estağfirullah.
Vücudun yanıyor mu? Üşüyor mu?
Estağfirullah ya Gaffar. Sıcaklık var.
Vücudun yanıyor sanki bir şey vücudunda yanıyor sen tövbe ettikçe, değil mi? Bir rahatlama oluyor mu göğüs kafesinde tövbe ettikçe?
Estağfirullah ya Gaffar.
Bütün vücudundan sanki bir akım çıkıyor, değil mi?
Estağfurullah ya Gaffar.
Devam et abisi.
Estağfurullah ya Gaffar. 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 Estağfurullah ya Gaffar.
Devam et.
Estağfurullah ya Gaffar. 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 Çok rahatım hocam. Estağfurullah ya Gaffar.
Böyle bir hafifleme, rahatlama oldu.
Estağfurullah ya Gaffar. Gülmek istiyorum.
He?
Gülmek istiyorum.
Estağfurullah ya Gaffar.
<laughs> Hiç böyle rahat hissettin mi kendini?
Estağfurullah ya Gaffar. Estağfurullah ya Gaffar.
Hep böyle huzursuz ve gergindin değil mi?
Estağfurullah ya Gaffar. Hep böyle bir huzursuzluk,
Bir şey seni sıkıyor muydu? Böyle bir dik otur bakayım bir.
Estağfurullah ya Gaffar.
Böyle hep ama böyle mesleğinle ve yaşadığınla veya kimliğinle hep çatışıyordun değil mi?
Ya ne yapacağım?
Mutsuzdun hep yani.
Ne edeceğim? Neden böyle? Niye böyle?
Sebebini bulamadın.
Sebebi Allah.
Peki şu an mesela ilk başta seansında %20, %30 inanmıştın. Şu an peki bunun nereden kaynaklı olduğuna tam olarak inandın mı? Babanın yaptığı bir kınamayı Allah'ın sana yaşattığını ve senin günahınla bir şeytanın senin bedene yerleştiğini, attın kendini yerlere, hatırlamıyor musun?
Evet, inanıyorum. Boynum çok ağrıyor. Düştüm ben.
Düştüğünü falan hatırlıyor musun, bayıldığını?
Çok böyle ne bileyim.
Şu an bir rahatladın ama değil mi?
Evet, rahatladım. Böyle sanki uyudum da uykudan kalktım.
Hı hı hı. Doğru tövbeyi bulmak önemli arınmak için. Rahatsın ama şimdi.
Kaslarım hepsi gevşedi.
Hep vücudun bir gergindi böyle değil mi? Böyle namaz kılmak falan istiyordun, kılamıyordun.
Son namaz kıldım. Ya hep ne istiyorum biliyor musun?
Evet.
Mesela Kur'an biliyorum, Kur'an okumayı. Hatim ettim ben Kur'an'ı.
Hı hı.
Hani ben camide 50'den fazla ezan okudum, sela okudum. Hep böyle çok dine yönelmek istedim. İçimdeki şey gider.
Küçük yaştan beri değil mi?
Evet, içimden böyle bu içimdeki pislik gider diye.
Yani bu meylin gider diye yani erkek...
Bu kadınlık, bu şeylik gider diye, bu şey olduğum, bu eşcinsellik gider diye, belki normal bir erkek olurum diye namaza başladım, camiye başladım yıllarca. Camide ayakkabı çalındı.
Hı hı.
Ben de bizim kapımızın önünde ama onu gerçekten ben yapmadım.
Hı hı.
Giydim, baktım bir eski ayakkabı var. Onu giyip cami çok yakın olduğu için hani eski bir ayakkabı takıp giderdim sürekli. Eski ayakkabı taktım gittim.
Evet.
O da bizim camide çalınan hocanın ayakkabısıymış. Ama benim hiçbir bilgim yoktu.
Hı. Senin ayakkabın çalınmıştı. Hep bir talihsizlik peşini bırakma.
Beni hırsızlıkla suçladılar.
Hı hı.
Ondan sonra camiyi bıraktım. Artık kadın gibi davranmam, oturduğum, bulunduğum şehire, bulunduğum yere çok uygun olmadığı için Elazığ'ı terk etmek zorunda kaldım.
Hı hı.
Okulda da çok çalışkan bir öğrenciydim. Okulu, her şeyi bıraktım.
Ama şu an kafandaki sorular yerine oturdu yani.
Kafam boşaldı, beynim boşaldı. Çok rahatım.
Rahatsın yani. Enteresan bir vakam var yani. Sen bir başkasını getirdin bize hasta olarak ama sen ondan daha ağır çıktın değil mi?
Evet.
Allah birine bir iyilik yapmak istedin. Allah o iyiliğin mukabilinde senin çözümünü gösterdi inşallah. Bu istiğfarı aynı dediğim gibi yapmaya devam et. Ben bu kaydı
Şöyle derin bir nefes almak istiyorum.
İnşallah reçeteni vereceğim sana ben. Bir reçeteyi uygulayacaksın. Ondan sonra çok daha rahat olacaksın yani. Allah bir yerlerden kapı açacak sana. Ben inanıyorum yani.
İnşallah.
Niyet ettim koçu kestirmeye deyip de koçu kestireyim mi? Bilmiyorum. He? Bilmiyorum. Anneannesi mi annesi mi? Bilmiyorum. Peki sen şeytanın yolunda sabit misin?